Yeah buddy.
Yeah buddy.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne? Tamam. Sen ver telefonu. Ver Ver Telefonu ben ayarlayacağım, sen babaya bırak.
Şuradan çekebilirsin bak aslında. Ha sen ayarla. Değdin mi lan?
Değmedim ya. Niye değeceksin oğlum?
Ne bileyim yani ondan da atlar mı herhalde?
Musunuz ya?
Geçmiş olsun kanki.
Geçmiş olsun.
Oh, tamam yapacak bir şey yok. Götürün doktora en
Acaba çok kökü mü yoktu ki? Hadi bir süt bulun da gelin. Şurada A yüz bir nerede var?
Oğlum
Şurada bir var abi.
Tam burada mı oldu oğlum? Tam
Kolay gelsin.
Orada bardak da dökülür bak.
He şişe.
Dökülmez.
Şişe daha iyi olur.
Daha iyi olur. Şişe daha iyi olur.
Ya işte açık sudur bilmem nedir.
Ya, içtiniz ettiniz olmaz.
Ondan diyorum ben.
İyi de herhalde bir saat olmuş. Üzerinden bir şey olmaz değil mi herhalde?
Bu olmaz artık. Bunu Hadi.
Tamam paşam onu cebine koyuver. Cebine koyuver.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Hadi.
Eyvallah. Evet gençler bir kola alalım. <laughs> Abi açlık bıraktı.
Ver ben alıp geliyorum.
Sen bana versene.
<laughs> Oğlum hayır, topluca kola alacağız.
Oğlum kola. Abi şey, Abi ben sana bağış yapmak istiyorum.
Benim Selim. Abi kola alın içelim.
Osman yetmiş lira borç.
yetmiş doksan iyi para.
doksan lira
Getir getir kola alacağız ha, kola alacağız. Hayır hayır. <laughs>
Benim değil.
Bağış demedim.
Benim değil.
Bağış dedi.
Gebeyler.
Vallahi sana girer.
Bana girmez.
Kola para.
<laughs> Vermez, verir ki. Vermez diyecektim ona.
Ha gen kola
Sahibinden ön arka Osman alıver. yirmi altı.
Kola alacağım.
yirmi altı yok, yirmi dokuz var.
yirmi dokuzun abim Osman yarısını yamalayıp mı takıyor?
Hangi bir şey diyeceğim, sen kaç yaşındasın?
yirmi iki.
yirmi iki mi? Ha. Herkes abi abi deyince böyle yaşın dedim nasıl yirmi iki, böyle yirmi altı yirmi yedi gibi düşünüyordum.
yirmi iki. Genel küçük.
Amına koyayım, amına koyayım.
Abi bu bile on dört yaşında mı on beş yaşında mı?
Sen kaç yaşındasın lan?
on beş. Sen beni büyük sanıyorsun değil mi?
O hani on yedi on sekizin var gibi böyle. yirmi bir.
yirmi bir. Ben bu adama abi demiyorum, sana abi diyorum.
Niye abi demiyorsun lan bana?
Ben bu adama dil atıyordum.
Kamera kapalı.
Kameraya dil at. Kırmızı. Yanıyor mu kırmızı?
Ananı sikeyim yanıyor.
Harbi mi diyorsun lan?
Arkanı ya.
Kanka bekle, kamera çıktı. <laughs> Kafamdan çıktı kamera.
Table atıyor amına koyayım ya.
Bence yeter bu kadar. Langı langı etmeye başlayacak biraz.
Hadi go.